Selam millet. Yeni bir oyunla yine karşınızdayız. Yine greatchief var.
<laughs>
<laughs> Üstü başı aynı. <laughs>
Aynı gün çekiyoruz çünkü videoyu.
Bizim evden hiç çıkmıyor. Hep yanımda. Şimdi başka bir oyuna geçtik.
Bugünkü oyunumuzun adı nedir?
Human
Fall.
Flat.
Evet.
Ben daha önce oynamıştım bunu.
Ben ilk defa oynuyorum.
Yani çok gülüp eğlenerek oynadığım bir oyundu. Yine bir denemek istedik. Şimdi öncelikle ben kolla hiç oynamadım.
Ben de çok izledim.
Ben klavye mouse'la oynuyordum. O yüzden ikimizde kol var şu an. Tuşları öğreneyim derken
<laughs>
ne yapıyorum şu an ben? Ben kırmızılı olalım bu ara. Mavili olan da Alperen.
Evet, palyaço gibi gözüken şu dans eden arkadaş var ya.
Great Chief. Şimdi kareye basmayacağım anlaşılan da.
Aha.
Derken kareye bastık.
<laughs> Yürütünce mi kalkıyordu?
Yahu
Nasıl kalkıyordu bu?
iyice yattı ya.
<laughs> Ha, X'le kalktı.
Kalksana oğlum. Bir dakika.
Tamam.
Şu ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor şu. Bu da. Allah Allah.
Bir şey tutuyor falan sanırım.
Üçgen yok. Yuvarlak yok.
Bayıldı yine ya.
He.
Bak.
Şu zıplama. Zıplarken bile değişik zıplıyordur.
<laughs> Ha bak, kafayı neyim sallıyor ben bir şey yapmadan.
Şunların
Hani böyle yaptı.
Allah Allah.
Evet. Bak bak. Görüyor musun?
Ya yere tutunca şimdi tamam, şu sol kol, şu sağ kol. İkisini de aynı anda tutarsak böyle.
Gel bakalım bir.
Niye, ne yapacağız?
Hadi elleri havaya. <laughs> Baksana beni.
<laughs> Niye bırakacağım?
<laughs>
<laughs> Hop.
Ya bu <laughs>
Tamam, bıraktım. Şöyle.
dövüşmüyordu adam ya.
Şöyle mi tutuyorduk?
<laughs> Ya bak geldi yine.
Gel buraya.
<laughs>
Şimdi hadi ben şeyleri az çok bildiğim için.
Apache dansı. <laughs>
Dur bakayım şöyle.
Tamam. Hadi şimdi işimize bakalım.
Evet. Kilidi açmamız gerekiyor.
Taş vuracağız herhalde onu. Taş bakalım. Herkül bir sırtlansın onu.
Herkül mü?
<laughs> Tuttun mu? <laughs> Şunun gidişine baksana. <laughs>
<laughs>
Şimdi ben bunu...
Vuramadım.
Kilide vuracaksın. Kilide.
<laughs> Vuramadım. Al bir de sen dene.
Ya ben bildiğim için böyle kaldırıp vuracağız. Bak kırıldı.
Ben de biliyordum ama vuramadım.
Şimdi iteleyince direkt kapı açılmıyor.
Bakın kenara.
Şu kilidi mi?
Çekince kapıyı açılıyor.
Hı.
Heh.
Tamam.
Sağ olasın.
Geç abi.
<laughs>
Önden buyur.
Bura. Arasından geçiyor olmamız lazım bizim.
Onun arasından geçmez ya. Mantıken geçer mi onun arasından? Bir bak bakayım.
İnceciyim ama ben.
He?
<laughs> İnceciyim ama ben.
Ama Cüneyt Arkın gibi şöyle ikisini tutup da diye.
<laughs> Tut bakayım bir.
Şu sağ, dur bir dakika.
Dur. Solla tuttum. Sen de ötekini tut. Asıl kenara.
Şöyle.
Çok yukarı olmadım. Barfix çekmeyeceğiz.
Bir dakika. Şu sol kolu kaldıramıyorum ki. <laughs> Heh. Şimdi ayıracağız.
Hayır, sen birini çekeceksin kenara, ben birini böyle.
Heh. Vallahi barfix çekiyorum ben şu an.
<laughs>
<laughs> İyi.
Buradan merdiven varmış.
Koşması yoktu değil mi bunun ya? Benim ayağım...
Ya yamul yumul yürüyor zaten.
Oğlum benim ayakkabı ne ya? Şey değil mi bu? Buz pateni.
Allah bilir.
Yani.
Bir şey diyeyim. Altına yapmış gibi yürümüyorum adamlar.
<laughs>
<laughs> Şimdi buradan da buraya mı zıplayacağız?
Şimdi şu sopayı alacağız. Sopayı. Sopayı alıp buraya yaslayacağım.
Hayır, bence buradan koyacaksın buraya sen. Nasıl çıkacağız onun üstüne? Şu araya getireceksin.
O zaman dur bir dakika, sana vereyim sopayı ben, dur. Al bakayım.
Tart bakayım bir.
Ya bir şey yanlış yapıyorum ya.
Ya şunu tut. Tut ucundan. Bir tane kalası kaldıramadı.
Heh. Al bakayım.
Ya tutup getirsen.
Sen niye aşağıdasın?
<laughs> Dedim getiremedi, bu yardım edeyim bari.
<laughs> Hadi oğlum, benim adam şekilden şekile bindi lan.
Tutamadım, aşağı kay.
Ne? Ben zannediyorum ki onu yukarıya tutuyorum ya. Senin ekrana bakmasam.
<laughs>
Ya duvara tutuyormuş ya. Tutsana şu tahtayı. Al sen kaldır hadi de ben yukarıda bekleyeyim.
İki elimle de mi kaldırmam gerekiyor acaba?
Yani işte gerçekte nasıl hani?
Ama bu bunu nasıl kaldıracak?
Ben şuradan şuraya zıplayamaz mıyım ya?
Yukarı bakışta mı kaldırıyor?
Hadi lan. He.
Aha, kaldırdım vallahi.
Tamam. Dur ben onu yukarıda ben alayım dur. Bir saniye. Ver onu. Heh. Tamam sal artık. Sal da gideyim.
Heh, aldım. <laughs>
Hadi yürü.
Tamam. Dur ben de saldım şimdi.
Şu ucundan ben tutayım. Şu tarafa itekleyeyim.
Benim adam nereye kayboldu ha? Bir dakika. Şöyle. Dur lan ben aşağı düşeceğim.
<laughs>
Dur lan tahta aşağı gidecek. Onu salma ha. Dur ben bıraktım tamam.
Tamam. Tuttum, koş gel.
Adam koşmuyor ki.
Tutmuyorum <laughs> çünkü ben.
He.
Şimdi ben buradan tutacağım.
Tamam.
Tut beraber. Şu ucundan.
Az geri çek ya. Şöyle tut. Dur duvarı tutuyoruz ya. Ha, azıcık geri şöyle. Tamam yeterli. Onun üstüne çıkıp oraya zıplayacağız ya.
Ya koysana şunu az ileriye.
Salsana şunu. Ya yeterli bence zıplamak için.
Hadi bakalım git o zaman. Az zıplamayı bilmiyor ki.
Dur. Dur bir dakika. Tahtanın üstünde miyim? Al. Al.
Al.
Allah Allah. Zıplamıştım ya. Dur dur geliyor.
Az daha mı ortalasak? Çekeyim geriye.
Az daha geri çek bence.
Mu?
Azıcık geri şey demek.
Ben neyi tutuyorum acaba?
Duvarı tutuyor.
<laughs> Yok. Yere eğiliyor da.
Böyle az geri ya.
Heh. Bıraktım. <laughs> Ya bırak. <laughs> Saçını başını yolacağım şimdi.
Dur. Az daha geri. Tamam. Bence gayet iyi. Şimdi üstüne çıkıyoruz.
Hadi git bakayım. <laughs> Şunun gidişini.
Çıktık.
<laughs>
Ya vallahi. Benim çocuk bile bundan daha iyi yürüyor ya. Yani paytak paytak yeni yürümeyi öğrenen gibi aynı. Yan mı yürüyeceğiz lan acaba? Allah'tan oyunu biliyoruz dedi ya.
Ya kalas yan döndü.
Allah Allah.
<laughs> Bir dakika. Bir dakika. One minute.
Ben bir ucunda dursam da acaba ağırlık yapsam hani oluyor mu öyle? Ya da ben mi tuttum?
Şunun ucunu tut. Ucunu tut.
Tuttum.
İndir aşağı. <laughs> Düşüyor.
Aşağı. Oraya gider mi acaba ya?
Ya bence onu oraya köprü yapacağız biz.
Dur bir saniye, şu an ona uğraşıyorum da. Ben aşağı düşeceğim şimdi. Hani kalkmıyor ki ucu arkadaş.
<laughs>
Ne? <laughs> Ben o hale nasıl geldim ya? Ya var ya. Allah Allah. Tut şunu ya. Ya benim adam niye görüntüden çıkıp duruyor be?
Bir şey vardı, hatırlıyor musun? Tut şunun ucundan döşeyelim abi.
Dur şimdi de. Dur. Şimdi ben sana döşeyeceğim dur. Şunu. Dur lan. Lan <laughs> gülüp durma lan. Gülüp durma da yürü. Al şunu bir. Ya adam hiç yardımcı olmuyor ya. Bak şunu çevireceksin. Heh, o ucundan çevir. Ben de şu ucayı şöyle iyice. Buraya acaba oluyor mu? Salsam düşerim ki lan. Ha saldım. Tamam bir daha tutalım. Biraz da ortadan tutayım şöyle.
<laughs>
Ya çeviremiyorum ki. Hadi tut şunu.
Azıcık indir ucunu da tutayım.
Tut. İki elinle tut, iki elinle.
Tuttum. Köşede kaldı ya, tutamadım onu.
Dur bakayım sal ya, ben böyle zıplayarak geçeceğim ya burayı.
Az daha ileri. Az daha.
Lan tutsana işte lan. Lan dur tamam şimdi hatırladım ya, bir dakika. Tamam ben oradan zıplayacağım. Zıplarken tutunacağım ya. Öyle boş boş zıplıyoruz da ondan oluyor. Bir dakika. Dur.
İyi mi kalasın yeri?
Çok iyi. Az daha geri çekersen hiç zıplayamayacağız.
İleri ittiriyorum da köşede takıldı ya, gitmiyor yer.
Bir dakika. Bir kıpırdayıp durmasan gımıl gımıl atlayacağım, zıplayacağım da.
Tamam bıraktım. Hadi.
Dur. Şimdi abini izle.
<laughs>
<laughs>
Zor olmasın bu atlayış sana.
Dur bir saniye dur. Bu böyle atlama demek için. Böyle yapmayacaksın. Yapacağın hareket tam olarak şudur.
Dur şu kalası az daha düzeldi.
Bir saniye. Dur bak şimdi. Aha bu işte.
Yukarı nasıl çıkıyoruz? Ha.
Vallahi şöyle kendini biraz çekiştiriyorum. Vallahi ben zıpladım. Sen düşün gerisini.
Tamam ben geleceğim dur.
Kapıyı da iteleyeyim. Zaten ben buraya girdikten sonra sen otomatikman buraya gelmiş oluyorsun.
Hani hiç öyle bir şey olmadı.
Bir yerlere düşmen lazımdı sanırım. Git kendini bir yerlerden aşağı at.
Attım.
Böyle değil ya. Böyle boşluğa atacaksın.
Hay boşluk nerede vardı atacağım?
Geldiğin yere bak bakayım bir daha çık o kapıdan.
Şuradan.
He. Yok mu hiçbir yerde?
Taş duvar buraya.
Vallahi o zaman geleceksin koçum.
Tamam sen gide dur, ben geleceğim şimdi.
Ben nereye gideyim ya? Ben bir şeye yapmak istemiyorum da sana şuradan bakabilirim ama. İzleyeyim seni şöyle. Bak az geri çek, geri çek, geri.
Şuradan çek.
He. Onu ortala, sonra benim gibi yapıp zıplayacaksın. Zıplarken de iki elini havaya kaldırıp aşağı düşeceksin şimdi. Havaya kaldırıp hemen tutman lazım. Yani şöyle ellerin havada yürü. Kaldır ellerini havaya.
Dur bir üstüne çıkayım önce.
Şöyle bak, şöyle, şöyle yürü.
Tamam <laughs> anladım.
Heh.
Şimdi böyle kaldıracağım.
Birini kaldırsan da olur ya. Tamam yürü. Yürü yürü.
Üstüne çıkmadı ama.
Ya o çıkar, sen şey yap.
Ya mal gibi zıplıyor. Heh.
Ha maşallah be.
<laughs>
Ne zıpladın ya. Şimdi gelip bir daha zıplayacağım oradan ha. Ya ben sana buradan bir kapı falan açamıyor muyum ya? Yok. Sanki öyle bir şey vardı ya. Allah Allah. Hadi ya zıplayacaksın ya.
Ya şunun üstünde bir durmuyor ki.
Ya benimki de durmuyordu işte. Gittiği kadar şöyle. Tam üstüne çıkmaya çalışma yani.
Al zıpla bakalım. Hadi.
Ver lan.
Al bakalım hadi.
Ver. Zıplarsam.
Ne yapmamı bekliyor?
<laughs> Dur bakalım bir zıplayalım da. Tamam abi sen misin özür dilerim diyeceksin, tamam mı?
<laughs> Tamam. Tekte mi?
Tek de çift de dur bir dakika.
3 hak vereyim.
Tamam.
Üçünde zıplarsan.
Bunu sayma.
Tamam bunu saymadık, hadi deneme.
Dur. Şimdi iyi izle. Bak. Senin adam ayrı bir embesil ya bence.
<laughs>
Şimdi zıplıyorum.
Ya kötü karakteri bana itelemiş.
Evet.
Oo.
Evet. Duyalım.
Tamam abi sen misin? Özür dilerim.
<laughs> Tamam gidelim.
<laughs> Bak saygıyla da başımı öne eğdim sana.
Tamam.
Şimdi
Şimdi şöyle etrafa bak bakalım ne yapıyoruz.
beni buna koyup fırlatmayacaksın herhalde.
Neden olmasın?
Hadi o zaman. Çıkabilir miyim üstüne?
Şimdi taşlar var. Şurada bir köprü var. Yine oraya gidebileceğimiz.
Zıplamadı üstüne.
Onu sanırım bir dakika.
Taş bir fırlatmak için bence.
Yo yo. Taş fırlatmak için de.
Ama ben önce beni bir fırlat istiyorum.
Tamam dur bir dakika. Bunu nasıl çevirdiğimi hatırlayayım bir.
<laughs> Aha çok iyi oldu. Dur şuradan üstüne çıkayım ben.
<laughs> Sen bildiğin kerkiniyorsun yani.
Kolumla mı tutup çıkmam lazım?
<laughs> Oraya. İşte.
<laughs> Çıkmıyor.
<laughs> Oğlum zıplasana şunu he. Tamam hadi.
<laughs>
<laughs> Atla. Hadi.
Ya birkaç şeyin içine girmek bu kadar zor olmamalı.
He tamam orada dur. Dur orada dur.
Hadi uçur beni.
Şimdi hazır mısın?
Hazırım. Fırlat.
Nasıl fırlatıyorduk ya?
Çekeceksin onu sanırım ya. Aşağı ittireceksin demek ki o zaman.
Çekmiyor.
Çık üstüne zıpla.
He.
Aha. <laughs>
İyi sen geçtin.
Aa bu suru kıracak mısın?
He aynen doğru doğru.
Taş fırlatacaksın, suru kıracaksın.
Doğru. Dur hemen.
Fatih'in topu gibi del orayı.
Bir dakika. Şunu bir.
Ben geri de gelemem sanki.
Ya şunu bir tutar mısın ya? Allah Allah.
O ne lan? Ben de buraları kuracağım.
Heh. Evet.
Burada gözükmüyor.
Sanki klavye mouse'la daha mı kolay oynuyordum ben bunu? Yani öyle hissettim.
Kilidi açılıyor mu?
Bu oyunu ilk kimle oynamıştık? Ömer'le oynamıştık. Ömer'e de izliyorsa buradan selam olsun. Bir
Crossben.
gün yine oynarız belki.
Aha kapı varmış ya burada. Ne uğraşıyorsun ya?
Ne kapısı?
Aha kapı var burada.
Dur bir dakika, şu taşı bir fırlatayım artık, bana o şeyi verdin. Nasıl fırlatıyordum?
Sanki bunu çok gerdirmemek mi gerekiyor? Ben çok uzağa fırladım.
Fırlattık. Nereye gitti o taş?
Aha.
Vay be, bir tane tuğlayı.
<laughs> Boş ver taşı maçtan gel ya.
Tamam geliyorum hadi.
Kapıdan.
Bir de hoş mu olsaymış iyiymiş yani.
Zıplayarak koşabilir mi acaba?
Yok ya.
Yani bunny yapıyor gibi değil mi?
Yani.
<laughs>
Tamam geçtik hadi burayı da.
Şimdi kapılar açılmıyor sanırım.
Niye?
Ne bileyim açmıyor, açmamışlardır diye.
Böyle çeksek.
Çekilmiyor. Tekle. Teklersen daha iyi gidiyor ya.
İkisi de olmuyor.
Belki içeriden açılıyor. Şimdi şu arabayı buraya götüreceğiz gibi. Sanki bunun üstüne çıkacağız oraya götürüp.
İyi götür.
Ağır değil midir? İki kişi tutsak.
Ne ağır ya. Fıtık mı olacaksın?
<laughs>
Tut iki elinle. Yanaştır bakayım.
Tuttu mu şu an? Yok tutmadı. Şu elim niye boşta? Heh, tuttum.
Yanaştır.
Gel geldi. Görmüyorum.
İyi gibi. Tamam. Dur.
Durdum.
Tamam. Şunu çıkacağız bunu zor.
<laughs> Demin bana diyordu.
Bir dakika ya.
<laughs> Taşak erkiniyor.
<laughs> Dur. <laughs> Alçak işte oğlum. Hadi lan. Hadi.
Ya taşı oynattı ya.
Yani. Benim adam kol gitti. Lan. Ha, düzeldi tamam.
Allah Allah, şurayı...
Hadi çık lan.
Dur lan, aşağı düşme. Ha, şurada kapı var.
Ben çıkamadım. <laughs> Şu arabaya.
Açayım onu bakayım. Belki kapıdan seni içeri alırız. Bir tane daha kapı. Onu da açtık. Nereye çıktı bu? Gördün mü nereye geldim?
Nereye geldin?
Bak arkana.
Gördüm gördüm. Tamam da niye oradasın?
Buradayım.
<laughs>
Deminden şimdiye geldim. Ah. Hadi bir çık da gel artık ya.
Ya çıkamadım ben yine.
Ya iki elini koyacaksın bak yukarı. Önce bir zıplayacaksın. İki elini koyacaksın, sonra kendini çekeceksin yukarı doğru.
Şimdi şöyle.
Heh.
Heh.
Ha, buna alış çünkü bunu sık sık yapacaksın yani.
Ama mal gibi biri bak aşağıda.
Hayır bak. Tamam, sen iki elini yukarıda tutacaksın. He, at.
Bak biri tutmadı. Niye? Çünkü daha karşısında durmuyor.
Ya şöyle zıplasana ya. Şöyle şöyle koşarak. Hop, böyle. Hı, hı. Anladın mı?
Anladım.
Sonra da kendini serbest bırakıp geri oraya çıkacaksın. Heh, şu pozisyonda bırakacaksın artık. Bırak artık.
<laughs> Bıraktım.
<laughs> Sal artık şu taşı. <laughs> Etinden sütünden her şeyinden faydalandın taşın. <laughs>
<laughs> Ya niye böyle bir şey?
Taş o ya. Ver ya şunu.
<laughs> Yo ben halledeceğim.
Ver bir.
Sen git başka bir şeylere bak.
Ver. Ben neye bakayım burada?
Git dolaş oralarda.
Ana.
Bu kapı açılıyormuş da beni burada uğraştırıyorum değil mi?
Vallahi öyleymiş sanırım ya.
<laughs> Bak. Ay bunu bırakınca niye böyle oluyor?
Tamam. Gelebilirsin, gel hadi gel.
Ben nereye açtım? Burayı mı? Tamam, taşına. Ya demek ki bir kişinin çıkması yetiyormuş.
Yani canım takım oyunu. Şu kapıyı da açtık.
Hop ben gireyim önden.
Bak bakalım ne varmış orada.
Hiçlik.
Yok mu gidiş?
Bir şey yok. Kapalı oda.
Suya zaten gidemiyoruz. Sanırım arabayla geleceğiz yine.
Suya niye gidemiyoruz?
Suya atla bakalım ne oluyor.
Atladım. Aha. Aa düştüm ben bir yerden.
İşte.
Ha geri geldim. Bak. Bak yatıp durma. Ay, arabayı götürsek oraya ne yapacağız ki?
Yine çatıya üstüne çıkacağız.
Şu kapı açılmadı mı? O şunu içeriden birden açamadın mı sen?
Hangi kapı?
Ya ben şunu niye kontrol edemedim ya? Şunun gidişe bir bak ya. Yürü lan. Ters ters ters. O tarafa değil. Şimdi o tarafa.
O tarafa da değil.
Ha, ayarı yok ki. Bir dakika. Ha. Tamam. Dur. Sanırım şimdi suya atacağım onu. Az kaldı. Bir bırakayım artık ya. Heh.
Şu direğe çıkacak olabilir miyiz?
Hangi direk?
Şu direk. Yukarıdakine. Çatıdan.
Nasıl çıkacağız onu?
Ne bileyim çatıdan tırmanabilir miyiz?
Bir dakika ya, biz o çatıya çıkıp hakikaten nereye? Ha tamam ya, çatıya çıkacağız, şeye atlayacağız. Dur. Yine sen buradan taşla bir şey yapacağım da.
<laughs>
Bak şöyle tuttum, çektim kendime.
Ya ben niye öyle aynısını beceremiyorum? Bak.
Ya önce şu iki kolunu kaldırıp ilerleyip zıplamayı bir öğren yani.
Tamam.
Heh.
Tamam bak şimdi zıpladım.
Tamam tut. Aşağı doğru çek kendini, tam bırak.
Ha.
Kollarını bırak artık. Heh.
Ama deminkinde niye öyle oldu biliyor musun? Taş şeyin başka bir taşın arkasına altına girdi.
Dur bakayım bir, şimdi ben geliyorum. Evet. Evet. Durma, beni bırak. <laughs> Beni niye tutuyorsun?
<laughs> Şimdi şuna tırmanalım.
Tırman bakayım ona. Tam 23 dakika olmuş. Bence bu birinci bölüm olsun. İkinci bölümde buradan devam edelim. Olmaz mı?
Olur.
Olur mu?
Olur.
Olmaz mı? Şu <laughs> kızla Mehmet aklıma geldi, onun gibi şöyle.
<laughs>
Bugün
Beynimi karıştırma şu an.
bildin mi? O vardı ya YouTube'da ya.
Bilemedim. Bir şey diyeceğim, ben aşağı düşmüşsün bu arada. Nasıl becerdiysem yine.
Bugün Alperen'e yeni ayakkabı aldık. Böyle boş boş bakıyorlar.
<laughs>
Alperen ayakkabıyı giydi.
Kim bu senin dediğin ya?
Ya bir tane kız da vardı ya, oğlanın adı Mehmet de. Hatta bayağı bir dalgasını geçtilerdi ya.
Hatırlamıyorum.
Evet, Mehmet'i şu an dövüyorlar <laughs> diye bana laf attılar.
<laughs>
Laf atan çocuklar Mehmet'i dövüyor. Hiç izlemedim, denk gelmedin mi?
Yok. Kayıt arasında bakacağım bu videoya.
İyi, tamam.
<laughs> Neymiş?
İkinci bölümde hoşça kalın.
Görüşmek üzere.